Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz.
Merhabalar. Bugün de YouTube için oynatma listesi hazırlıyorum. Oynatma listesi hazırlamam için birçok istek geldi. Bunun üzerine ben de YouTube için oynatma listesi hazırlama videosunu çekiyorum. Bunun için ilk önce YouTube'da kendi sayfamıza giriyoruz. YouTube Studio'yu seçiyoruz. Ekranın en sol sütunda oynatma listeleri butonunu tıklıyoruz. Kanaldaki oynatma listeleri sayfası açılıyor ve sayfanın sağ üst köşesinde yeni oynatma listesi butonunu tıklıyoruz. Yeni bir pencere açılıyor. Oynatma listesi başlığı yazın kısmına dosyamızın ismini yazıyoruz. Örneğin ben kendi canlı yayınlarımı toparlamak için canlı yayınlar ismi başlığı altında açıyorum. Görünürlük kısmı herkese açık olmalı. Pencerenin sağ alt köşesinde oluştur butonuna tıklıyoruz. Yeni bir oynatma listesi açılmış oluyor. Gördüğünüz gibi. Buradaki kalem resminin üzerine tıklıyoruz. Yeni bir sayfa açılıyor. Bu sayfada canlı yayınlar diye başlık attığımız videonun altındaki okun yanında hemen 3 nokta var yan yana. O 3 noktaya tıklıyoruz. Yeni bir pencere açılıyor. Oradan video ekleyin butonunu tıklıyoruz. Yeni bir pencere açılıyor. Oynatma listesine video ekleme penceresi. En sağda, listenin en sağında YouTube videolarımız butonunu tıklıyoruz. Kendi videolarımız ekrana geliyor ve oynatma listesine katacağımız videolarımızı buradan tek tek mouse yardımıyla tıklayarak üzerine seçiyoruz. Ben seçiyorum şu anda. Dediğim gibi ben canlı yayın yaptığım videolarımı seçiyorum. Ayrı bir oynatma listesi hazırlıyorum onun için. Seçmeye devam ediyorum. Bütün canlı yayın videolarımı seçiyorum. Ve benim canlı yayın videolarım bu kadar. Hepsini seçtikten sonra videoları ekle butonu var. Sol alt köşede mavi pencere içerisinde belli. Videoları ekle butonuna tıklıyoruz. Bu sayfa geliyor ekrana ve videolar oynatma listesine eklenmiş oldu. Oynatma listesi hazırlama işimiz bu kadar. Oynatma listesinden herhangi bir videoyu çıkarmak istersek mouse'u videonun üzerine götürdüğümüzde dikdörtgen şeklinde bir yapı oluşuyor. Onun en sağında 3 nokta var üst üste. O 3 noktanın üzerine tıklıyoruz. Yeni bir pencere açılıyor.
O pencerede canlı yayınlar listesinden kaldır diyor örneğin. Benimki şu anda canlı yayın listesi. Sizinkinde bu herhangi bir isim olabilir. Ondan videomuzu seçiyoruz. Önce ondan sonra seçtik. Bu pencere çıktı. Listeden kaldır butonuna bastığımız zaman o videoyu listeden çıkarmış oluyoruz. Eğer ki başka bir videoya eklemek istersek de biraz önce anlattığım gibi ekranın sol alt köşede tekrar demin yaptığımız gibi sol alt köşedeki 3 nokta yan yana üzerine tıklıyoruz. Yeni bir pencere açılıyor. Video ekleyin butonuna tıklıyoruz. Aynı işlemleri devam ediyoruz. Evet, videomuzu tekrardan silmek istiyorsak yine kalem resmine tıklıyoruz. Ekranın sol alt köşesinde çıkan yan yana 3 noktanın üzerine tıklıyoruz. Yine bir pencere açılıyor. O pencerenin alt kısmında oynatma listesini sil butonuna bastığımız zaman silmek istediğimiz, listeden çıkarmak istediğimiz videoyu da çıkarmış oluyoruz. Evet, oynatma listesini oluşturma ve oynatma listesinden videoyu çıkarma videomuz bu kadardı. Bugün de bu kadardı. Yapacak olanlara kolay gelsin. Umarım yararlı olmuştur. Hoşça kalın, mutlu kalın. Ve